Pakistan Kilisesi liderleri hükümetin sel felaketine karşı yetersiz kaldığını belirterek felaketten etkilenen milyonlarca insan için acil yardım çağrısında bulundu.
Pakistan Kilisesi liderleri hükümetin sel felaketine karşı yetersiz kaldığını belirterek, felaketten etkilenen milyonlarca insan için acil yardım çağrısında bulundu. Sel nedeniyle ülkenin üçte birinden fazlası evsiz kalırken hastalıklar yayılmaya devam ediyor. Hristiyan yardım kuruluşu Pak Mission Society'den Doktor Masqood Kamil afet bölgesine ilk müdahale edenlerden biriydi. Pakistan'daki durumun kritik olduğunu söyleyen Kamil, insanların her şeylerini kaybettiğini, duygusal, psikolojik, ruhsal ve fiziksel olarak zarar gördüklerini söyledi. Yaşananların maddi anlamda hesaplanamayacağını belirten Kamil, okulların ve hastanelerin sular altında kaldığını, insanların yiyecek, su, barınma ve giyecek imkanı olmadan sokaklarda oturduklarını belirtti. Yerel episkoposlar ayrıca 5000'den fazla aileye gıda, ilaç ve barınma için malzeme gönderen Church in Need de dahil olmak üzere yardım kuruluşlarına teşekkür etti. Sel felaketinden en çok etkilenen bölgelerden biri olan Sind eyaletinden Episkopos Samson Shukardin, Church in Need'in yardımını olağanüstü olarak değerlendirirken hükümetin sel krizini ele almadaki girişimlerini başarısız buldu.